Değerli 2 Eylül takipçileri, 2 Eylül Mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın bu haftaki konuğu Ihlamurkent Mahallesi Muhtarı Birsen Canbaz. Kendisiyle mahallesinin sorunları ve çözüm yolları üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Herkese iyi seyirler. Sayın Muhtarım, öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Birsen Canbaz kimdir? Bizlere kendinizden ve mahallenizden bahseder misiniz?
Evliyim, iki çocuk annesiyim. Kızım İngilizce öğretmeni, oğlum özel bir şirkette çalışıyor. Biri 28 yaşında, biri 25 yaşında. Allah sağlıklı uzun ömürler versin İnşallah herkesin evladına.
Amin.
2009'dan beri Ihlamurkent'in muhtarıyım. Kurucu muhtarım. Geçmiş dönem belediye başkanlarımızdan Burhan Başkan'la birlikte kurduk biz mahallemizi. Daha önce sadece TOKİ'den ibaret bir mahalleydi. Ama gün geçtikçe, zaman geçtikçe diğer özel firmalar, işte büyük firmalar geldi. Onlar siteler kurdular. Yani gittikçe büyüyen kocaman bir mahalle olduk. Aile olduk. Mahallemi seviyorum. Bir annenin evladı gibi oldu mahallem. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
Muhtarım, mahallenizin belli başlı sorunları nelerdir? Vatandaşlar size ne gibi talepler doğrultusunda geliyorlar?
Evet. Şimdi mahallem benim 8.000'den fazla seçmeni var. 12.000'den fazla nüfus var. Genç bir nüfus. Genellikle genç aileler var mahallemde. Şimdi benim muhtar olduğumda küçücük çocuklar delikanlı oldular artık. Tabii bunda devamı geliyor genç aileler olduğu için. Genelde sorunlarımız bizim sokak hayvanlarından çok şikayet geliyor. Çok fazla sokak hayvanı var. Bir gün bakıyorsunuz 20 tane oluyor, bir bakıyorsunuz bir gün 5 tane oluyor. Sürekli değişen hayvanlar bunlar. Küpeliler var, küpesizler var. Seyit Gazi yoluna yakın olduğumuz için, bir de Büyükşehir'in çöplüğüne yakın olduğumuz için o taraftan bu tarafa geçiş var hayvanlarda ve hep hareket halindeler. Geçtiğimiz yıllarda da tabii saldırılar da oldu köpeklerden insanlara. Aç kaldıkları zaman saldırabiliyorlar, huysuzlandıkları zaman saldırıyorlar. Belediyemize bildiriyoruz. Hastaysa tedavisini yapıyor. İşte kulağına küpesini takıyor ve aynı bölgeye tekrar geri salıyor. Yani bunu da bildiğim kadarıyla böyle yapmak zorunda zaten. Yani buradan sesleniyorum. Biz muhtarların sokak hayvanlarına yapabileceği hiçbir şey yok. İçişleri Bakanlığımıza, Orman Bakanlığımıza mail atarlarsa bu konudaki rahatsızlıklarından dolayı bize de yardımcı olacaklardır. Belediyemize de yardımcı olacaklardır. İçişleri Bakanlığımıza da sesleniyorum. <laughs> Orman Bakanlığımıza da sesleniyorum. Buna bir çözüm bulsunlar. Onun dışında gittikçe büyüyen bir mahalle olduğu için ikinci bir sağlık ocağına ihtiyacımız var. Bir sağlık ocağımız var bizim Gökçeada sokakta, apartmanın altında. Ama apartmanın altında olduğu için çok sağlıklı olmuyor. Bir de küçük geliyor bize. Onun için mahalle de bu tarafa doğru büyüdüğü için bu tarafa da bir ihtiyaç var. Onun için de buradan seslendirmiş olayım. Bugüne kadar yetiyordu ama bundan sonra yetmeyecektir. Diğeri de Yılmaz Büyükerşen hocamın bize tramvay sözü vardı. İnşallah o sözünü de yerine getirmesini bekliyoruz. Onun veya ondan sonraki belediye başkanımızın mahallemize vermiş olduğu sözü basın istiyoruz.
Teşekkürler muhtarım.
Rica ederim.
Biraz da mahalleniz adına yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi ben 2019'da aday olduğumda sadece etrafta gördüğünüz TOKİ binaları vardı. Dediğim gibi sonrasında başka müteahhitler de geldi. Gittikçe gelişmeye başladı. Ama ben muhtar olduğumda bir ekmek alacak büfemiz dahi yoktu bizim. Yollarımız da asfalt değildi. Aydınlatmamız hiç yoktu. Yani karanlıkta yürüyorduk. Ulaşım, bir tane otobüsümüz vardı. Şimdi ulaşım problemimizi çözdük. Aydınlatmayı da çözdük. Sonrasında belediye başkanımız olan Kazım Başkanımızla birlikte bir sürü parkımız oldu. Gördüğünüz bu park. Daha aşağıda Ender Konca spor tesislerimiz. Sağlık ocağımızın sokağında bir parkımız. Diğer bölgelerdeki Aliyev İzzet Begoviç Parkımız mahalleye değer kazandırdı. Burası bizim Hem muhtarlık hem halk merkezi binamız. Alt katta muhtarlığımız var, üst katta salonlarımız var. O salonlarda hanımlarımız kurslar görüyor. Haftanın 5 günü kurslar dolu. Ayrıca çocuklara da var kurslarımız. Arkamızdaki okuldan çıkıyorlar, buraya geliyorlar. Matematik, İngilizce, işte belediyenin imkanları neyse o dönem o hocaları getirtiyor ve o kursları veriyor belediyemiz. Hanımlar binamızda etkinlik yapabiliyorlar, günlerini yapabiliyorlar. Belediye başkanımız bu konuda çok <laughs> sağ olsun bize destek oluyor. Etkinlik yapabiliyorlar, doğum günü yapabiliyorlar, gün yapabiliyorlar. Binamızda kışın yazın buradaki kamelyamızda, bahçemizde yapıyorlar o etkinliklerini. Burası cıvıl cıvıl bir park. Mahalle çok hareketli. Pazarımız var. Pazarımızı Burhan Başkanımız zamanında kurmuştu. Sonrasında da işte Kazım Başkanımızın sayesinde de diğerleri oluştu. Pek bir sıkıntımız yok aslında. Yani güncel sıkıntılar oluşuyor. İşte yollar bozuluyor, kaldırımlar çöküyor. Onların tamirini yapıyor zaten belediyemiz. Yani kadınlar Ihlamurkent'te çok mutlu. Muhtarlıkla iç içeler. Rahatlıkla gelip gidebiliyorlar. Bir ihtiyaçları olduğunda rahat konuşabiliyorlar bizimle. Biz de elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yeterse ya kendimiz hallediyoruz ya işte kurumlardan destek alıyoruz, belediyemizden destek alıyoruz. Bu şekilde hallediyoruz.
İhtiyaç sahiplerine siz de destek veriyor musunuz muhtarlık?
Evet, tabii ki biz yani şahsen ben o konuda biraz titizim. Birbirlerini görsünler pek istemiyorum. Ama illa ben buluşacağım diyen olursa işte muhtarlık binamızda buluşturuyoruz. Erzak dağıtılacağı zaman falan böyle yine onu da gizli saklı yapıyoruz. Açığa vurmuyoruz onu. Yani birbirlerini görmek isteyenler görüyor ama pek de hani böyle dışarıdakiler görmüyor. Saklı gizli yapıyoruz biz o işleri. Erzak yardımlarımız oluyor. İşte sağdan soldan, eşten, dosttan, hayırseverlerden buluyoruz. Onlar aracılık ediyorlar. Biz de aracıyız. Sevaptan faydalanıyoruz. Muhtarlıkta buluşturuyoruz. Durakta buluşturuyoruz. Birbirlerine adresini veriyoruz isteyenlere. O şekilde sağlıyoruz onu. Biz özel bir günde yapmıyoruz bir şeyi. Bizim paylaşımlarımız her gün. Mesela biz kıyafet paylaşımı yapıyoruz. Benim odamın girişinde masam vardır. Vatandaş oraya getirir. İhtiyacı olan gelir. Her gün günlük isterse uğrar, bakar, seçer, işine yarayanı alır götürür. O kullanmadığını getirir. Yani biz evdeki çay bardağından tutun da halısına kadar kullanmaktan vazgeçtiği her şeyi muhtarlığımıza kabul ediyoruz. İhtiyaç duyanlara da veriyoruz. Platformumuz var bizim, mahalle platformumuz. Ben bütün duyurularımı, etkinliklerimi o platformdan yayınlıyorum. Yani o da bir Facebook sayfası. İş arayanlar, işçi arayanı buluşturuyoruz o duyurularla. Mahalledeki hanımlara çok faydası var bunun. Mahalle içinde iş bulmuş oluyorlar. Eve katkı sağlamış oluyorlar. Platformda güzel takip ediliyor. Çok da sayısı var. Bu şekilde çalışıyoruz. Yani anlatacak aslında çok şey var. Anlatmakla bitmez. Biz sosyal hayatın içinde yaşıyoruz muhtarlığı. Yani sosyal hayat gibi görüyoruz bunu. Yani böyle hani evrak işiydi, şu işiydi değil daha çok. Onlar da var tabii ki. Onlar ayrı zaten bizim görevimiz. Ama öbür taraftan da biz hayatın içindeyiz hep birlikte, halkla birlikte. Ancak hemşehriler vardır. Karma bir mahalle, güzel bir mahalle. Asayiş sorunumuz pek yok. Huzurlu bir mahalle, sakin, zararsız. Çok olmaz bizde öyle sorunlar. Yaşamadık çok şükür şimdiye kadar büyük bir sorun.
Sonradan kurulmuş bir mahalle zaten temiz bir mahalle.
Evet, evet, temiz bir mahalle. Temiz bir mahalle. Çok tercih edilen bir mahalle.
Güzel.
Neredeyse Eskişehir'in en çok tercih edilen mahallelerden biri haline geldi. Elit bir mahalle. Yani bir tarafta Lüks konutlar, bir tarafta TOKİ ama içinde oturan insanların hepsi birbirinden kıymetli. Hepsinin benim için değeri aynı. Zaten onlar da kendi aralarında böyle bir uçurum ya da bir değişiklik, farklılık yaşamadılar. Ekonomisi de orta düzeyde. Çok şey değil, kötü değil. Ama öyle olsa bile biz birbirimiz için hep birbirimizin mağduriyetini gideriyoruz, hallediyoruz.
Muhtarım, tekrar adaysınız doğal olarak.
Adayım nasipse, Allah ömür verirse inşallah adayım.
Peki vatandaşlara ne söylemek istersiniz son olarak?
Mahallemi çok seviyorum. Kıymetli oylarınıza talibim. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Tekrar beklerim. Tekrar buyurun gelin inşallah. Emeğinize sağlık.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Değerli takipçiler, 1-2 Eylül mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki konuğumuz Ihlamurkent Mahallesi Muhtarı Birsen Canbaz'a verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.